Günaydın gençler.
Günaydın.
<laughs> Gene ben. <laughs> Belgrad sabahından günaydın.
Yağmursuz bir güne başladık.
Aynen, yağmursuz ne kadar gidebilirsek o kadar mutluyuz.
Umut ediyoruz ki
Bakalım nereye kadar yağmursuz sürebileceğiz. Önümüzde 3 gün yağmur veriyor. Bugün Romanya'ya gireceğiz. İstikamet Sibiu. İnşallah keyifli bir yolculuk bekliyor bizi. Belgrad çıkışındayız. İşte aradığımız güç. 100 oktan benzin. <laughs> Şimdi 100 oktanı çakacağım. Aa, ben dizelde durmuşum ya, dur. <laughs> Ben de öyle geleyim, dur. Evet, Romanya'ya yeni girdik. Tamışvar'a varalım dedik, varamadık. Bir 10 kilometre kaldı. Molaladık yol kenarında. Herkes kasklarıyla uğraşıyor. Siliyoruz, temizliyoruz falan. Bu arada yol arkadaşlarımdan bahsedeceğim. Motorlarımızdan yani. En yeni motorumuz Suzuki GSX 1000 GT. Oğuz'un motoru 7000 kilometre olmuş.
10.000'i tamamlayacağız dönüşte.
10.000'i tamamlayacağız. 10.000 kilometre olacakmış. En yenimiz bu. Yani bununla ilgili çok bir şey anlatamıyorum. Aslında sport touring bizim gözümüzde özellikle Hüseyin abiyle ikimize çok racing gözüküyor ama tabii kullanan bilir. Kullanan halinden çok memnun. Altında 156 beygir var sonuçta. Basıyor gidiyor. Onun haricinde gediklimiz 1200 GS 2011 model. Güzel bir makine. 230-240 bin civarında kilometresi var şu anda. Hiç problemsiz. Taş gibi motor. <laughs> Onun haricinde gelelim benimkine. 2006 model ktm 990 Adventure. Hiçbir zaman tam olmadı. Her zaman bir arızası var ama hiçbir zaman da yolda koyuvermez. Her zaman iyi bir arkadaş. Benim için de gerçek bir keyif makinesi bir taraftan da. Üçümüz yola devam ediyoruz. Ben birazcık fazla yakıyorum onlara göre, sadece bu. Nanan. Sibiu'daki evimiz. Buranın da sürprizi çamaşır makinesi. Ayrıca koca bir daire yani burası. Ya esas bahçeyi göstermem lazım bak. Bildiğimiz eski, bildiğimiz yalnız. Eski tarz evlerden Sibiu'da mimari olarak gördüğümüz, Romanya'da görmeye alıştığımız böyle bahçe içi teraslı evler var burada. Motorları da içeriye kadar sokabildik bu arada. Şöyle göstereceğim. Nasıl ama? Bugün giriş yaptık. Neredeyiz arkadaşlar?
Sibiu'ya geldik.
Aynen.
Transfagarasan'ın başındayız.
Sibiu'ya geldik. Yarın Transalpina'yı bitireceğiz. Sonraki gün Transfagarasan'ı yapacağız. Sonraki gün Braşov rotasını yapacağız. Dağdan yine. Sonra bir sonraki gün artık Bulgaristan'a geçeceğiz ama 4 gün boyunca buraların keyfini sürüyor olacağız. Hadi bize iyi keyifler. Görüşmek üzere.
Abi Romanya'nın köyleri muhteşem güzel. Yani o kadar düzenli, o kadar hoş ki burada olmak gerçekten, o köylerden geçiyor olmak bile ayrı bir keyif. Romanya'nın doğası zaten anlatmaya gerek yok. Onun için buradayız. Onun için bu kadar yolu geldik. Bilmiyorum, çok keyif alıyoruz ya. Transalpina'yı rotasını benim ilk yapışım. Diğer arkadaşlar da ilk defa geldi.
Vallahi bir daha yapalım diyorum ben ama beni dinlemiyorlar.
Hüseyin abi bir kez daha inmek istiyor hatta.
Şikayet ediyorum. Şikayet ediyorum. Ben bir defa daha gidelim diyorum.
Çok fazla motorcu var. Herkes selamını veriyor. <laughs> Epey güzel.
Sen de ters çevir şeyini, kameranı. Ya bir ters çevir oğlum, arkandan ben de geleyim, şu güzel yolu kendimi de göreyim ya. Gözünü seveyim ya. Bütün yol boyu seni çekiyorum zaten.
Ya bugün çok yağışlı veriyordu. Hiç yağmur yok. Hava gayet güzel, hafif bulutlu, yani olabilecek en güzel havadayız. Her ülkeden motorcular burada. Bu dükkanın sahibi bize 3 tane Transalpina sticker'ı verdi. Şimdi ben buradan alışveriş yapar mıyım? Evet, yaparım. Ne aldık? Herhalde bana da vermişsinizdir sipariş.
Sana da vereceğiz de gel verelim yine.
Verin abi.
Şey söyledi, ne yiyeceksin?
Hop, o iş tamam. <laughs> Transfagarasan başlangıcına, güney kısmına geldik. Otelimiz burası. Daha doğrusu pansiyonumuz. Çok şirin bir pansiyon. Tabii motorcuların uğrak yeri. Biz geldik. Motorlarımız aşağıda. 3 motor. Bizden sonra Slovenya'dan 9 motorcu arkadaş daha gelecekmiş. Hep birlikte kalacağız. Burası ortak nokta. Keyfimiz olursa, canımız isterse adamlarla sohbet ederiz burada. Odaları böyle ahşap ahşap. Tam bir dağ oteli gibi yani. Böyle. Allah'ım şunun çirkinliğine bak. Ne haber? Şirin pansiyondan günaydın. Diğer komşular uyuyor, o yüzden sessizlik. Şşş. Günaydın Oğuz. Bakalım hava nasıl bugün? Güzel güzel. Yağış azaldı gösteriyor hava durumu. Morning. Transfagarasan'a tırmanış başlasın.
Yalnız burada benim bir sticker'ım vardı. Artık yok. Tabii 5-6 sene olunca kalmamış. Yenisini yapıştıracağım. 16 günlük gezinin zirve noktasındayız. İşte bu. Buradayız. Şöyle kenara geçseydik. Bulduk yağmuru.
Yağmur sonunda buldu bizi. Ama Transfagarasan inişini bitirdik. Sibiu'ya bir 10 kilometre mesafedeyiz. Bitti yani, artık buradan Braşov'a geçiyoruz. Dolayısıyla yağmur bize müsaade etti. Olayın keyfini çıkardık.